Pandispanya için yumurtanın beyazından sonra sarısı da toz şekerle birlikte çırpılıyor. Bitti mi gelin hanım?
Şimdilik.
İstediğin gibi oldu mu?
Oldu.
Yumurtanın sarısını şekerle birlikte çırpmaya devam eden gelinimiz ununu eleyerek koyuyor. Asiye, hazır mısın?
Buyurun.
Sizin için geliyor hanımlar. Hanımlar, size kocaman bir alkış. Pastaya özen gösteren gelinimiz pandispanyayı hazırlamaya devam ediyor. Ne döküyorsun?
Vanilya, kabartma tozu.
Pandispanyayı mı hazırlıyorsun?
Evet, şu an.
Anneciğim, dünkü pastayı hiç beğenmedin.
Beğenmedim.
Pandispanyaya devam eden yarışmacımız hamuru istediği kıvama getirdikten sonra yumurtanın beyazıyla karıştıracak.
Şimdi pandispanyamızı karıştıracağız.
Çırpmaya devam edecek misin?
Mikserle yapmayacağız şimdi. Fırınımı açmam lazım.
Çabuk ol gelin hanım, çok zaman kaybettin, çok.
Hiç de zaman kaybetmedim mix.
Fırını önceden mi ısıtıyorsun?
Evet, fırınımızı önceden...
Anneciğim, dünkü pastayı beğenmedin demek.
Beğenmedim, şöyle beğenmedim. Keki güzeldi, fena değildi. Ama böyle bir yerde, madem pastacılarmış, kabak pastası olmaz. Böyle bir yemekte, hani böyle bir şeyde olmaz. Yani çikolatalı pastalar var, muzlu var, çilekli var, vişneli var. Yani başka bir pasta yapabilirdi. Hani kabağı da hani altına ne krem şanti var, ne krema var, sürmüş kabağı getirmiş.
İddialı bir pasta değil miydi?
Değildi, değil, hiçbir iddiası yoktu. Ben beğenmedim yani. Kabağı çok severim. Ama olmamış.
Yani pastacı bir ailenin ben de bilmiyorum.
He.
Hani kabak tatlısı biz de yapıyoruz.
He. He.
Kabaklı başka şeyler de yapıyoruz ama yaş pastada böyle bir yarışmada ben de çok mantıklı bulmadım açıkçası.
Kabağı mı beğenmedin?
Hayır, bal kabağını seviyoruz biz.
Pastaya yakıştıramadım ben onu.
Pastaya yakıştıramadık biz.
Peki siz nasıl pasta yapıyorsunuz?
Biz fındıklı.
Biz fındıklı karamelli yaş pasta.
Dün gelinimiz senin üstüne çok geldi.
İşte biz de bugün onun kaynanasının üstüne gideriz.
Ha?
Pandispanya hamuru kek kalıbına girdikten sonra fırına veriliyor. Ocakta neler var gelin hanım?
Ocakta olan şeyimiz çorbamızın tavuğu, pilavımızın kestanesi, pirincimizi haşladık. Şu an ne yapıyoruz? Fırınımıza su koyacağız.
Neden?
Kekimizin nemini alsın diye.
Çok önemli bir detay mı?
Evet, bu pandispanya için önemli bir tarif.
Dünkü gelinimiz de böyle yapmıştı.
Demek ki ben de ondan kalır değilim.
Pırasalı Arnavut böreğinin hamuru için yoğurma kabına un ve tuz alınıyor. Anneciğim, gelini başta istememişsin.
Hayır.
Fazla istemiş olabilir mi?
Bize öyle demedi ama.
Çok severek aldım. Şimdi şöyle, oğlum bana dedi ki sana göre bir kız buldum dedi. Pastaneye getirmiş.
Pastaneye mi?
Pastaneye getirmiş.
Asiye, kayınvalidenle tanışmak için pastaneyi mi seçtiniz?
Hayır, haberim yok.
Hadi canım.
Sen olayı dinle.
Bana da söyledi, anne dedi gel kenardan bak bakalım beğenecek misin dedi. Bir baktım ikisine oturmuşlar.
Öyle değil, bir dakika.
Nasıl peki?
Biz eşimle oturuyoruz. İlk defa daha buluşmuşuz. İkinci defa olması lazım, pardon.
İkinci buluşmaya annesini mi getirdi?
Evet. Baktım orada kadının biri tost verir misin diyor ama tosta bakmıyor, arkaya bakıyor. Dedim ki Cüneyt dedim bu bayanı tanıyor musun? Yo dedi. Gel zaman git zaman. Beni istemeye geldiler, dedim ki ben sizi pastanede görmüştüm.
Pastanede sana söylemedi mi?
Söylemedi.
Anneciğim, oğluna pastanede gördüm beğenmedim demişsin.
Demedim öyle.
Dedin ya anneciğim.
Demiştir.
Anneciğim, şaka bir yana gelinimizi ilk gördüğünde beğendin mi?
Tabii beğendim. Uzun boylu, güzel. Tam evladıma, oğluma yakışır diye. Hani bir gelin bulmuş diye sevindim. Ama şöyle diyeyim. Orada da kızım nişanlıydı. Nişanlanacaktı. Dedim biraz daha bekleseniz olmaz mı?
Bir dakika anneciğim, gelin hanımın hamuruna bakalım. Asiye, Arnavut böreğinin hamuruna neler koydun?
4 su bardağı un koyduk baştan göz kararı ama biraz az oldu.
Ölçüyü neden tutturamıyorsun?
Hayır, tepsiyi büyütme kararı aldım, sen de ye diye börekten.
Gerçekten mi? Arnavut böreğini çok severim. Anneciğim, neden hemen evlenmelerini istemedin?
Şimdi dedim hani kızım söz kesilecekti. Damadım askere gidecek diye. Dedim biraz daha bekleseniz olmaz mı? Yok dediler, Asiye'yi başkasına verecek. Ben istiyorum.
Hayır ya, başkasına değil, sevgilim yok o süreçte de. Anne, ay neler çıkartıyorsun.
Anneciğim, yoksa Asiye gidiyor muydu?
İşte Asiye gidecek diye başka bir şey demedim. Asiye gidecek diye korktu.
Ya da biz niyetini hızlandırdık diyelim.
Korktu, korktu.
<laughs>
Oğlum korktu elden gidecek diye.
Asiye'yi başka isteyenler de varmış biliyor musun? Bana miksercim beni ne doktorlar ne mühendisler istedi dedi.
Benim de ellerim şeyli boyalı. Temizlik yapıyoruz. Damat gelecek, kızımızı isteyecek diye. Bıraktık onu, gittik çarşıya. Çiçekler, çikolataları aldık geldik. Diyorlar ki hani kızımı veriyorsun. Yok dedim, gelin alıyorsun.
Cüneyt'le nasıl tanıştın gelin hanım?
Cüneyt'le ben nasıl tanıştım? Cüneyt'in kuzeni, yani eşimin dayısının kızıdır bizi tanıştıran. Anne yeter bu kadar. Bir tane daha yapacağız bundan.
Hamurumuz da oldu. Bir tane daha mı yapacaksın?
Yeter mi bu?
Hayır yeter sana.
Kaç kat yapacaksın?
Çok büyük bir tepsiye yapmayacağız bunu.
Ver bakayım onu şimdi ikiye bıçak al.
Cüneyt'i görür görmez çarpılmışsın.
Evet.
Duydun mu anneciğim? Gelin çarpılmış.
<laughs>
Hatta bu çocuk beni almaz mı demiş.
Acaba onu kim alsın?
İlk hamleyi sen mi yaptın?
Hayır. O zaten yeğenine resmini vermesinin amacı bana kız ayarla diye vermiş. Resmini gördüm. Hoşuma gitti, böyle saçlarını falan jölelemiş, dikmiş havaya saçlarını, havalı bir şey olmuş.
Anneciğim, ben de saçımı jölelesem evlenme şansım olur mu?
Vallahi benim damadım da aynı senin gibi.
O zaman saçlarımı kesip jöle süreyim.
Çok seviyorum damadımı.
Sonra ne oldu gelin hanım?
İlk kez bir... Ne diyorsun annem?
Böyle böyle.
Mikser, bu da mikser. Bak beni bayılttınız bugün iki mikserle.
Canım, canım tez.
Gelin ağır anneciğim, zaten yemekler de yetişmeyecek. Bari sohbet edelim.
Sen şu ikisi bitsin mikser, sonra beni gör. Bir yandan da kekime bakıyorum anneciğim, kekime bak anne.
He.
Annen muhabbete daldı, keki unuttu.
Sen de muhabbet edecek diye.
Herkes benimle muhabbet etmek istiyor.
Ay seni çok merak ediyordum ben.
Ay o kadar merak ediyorduk ki sizi. O kadar olur.
Hele oğlum görmen lazım.
Hele o oğlum.
Anne mikserin resim çekinir misin?
O da büyük oğlan.
Görkem! Selamlar dostum, seni çok öpüyorum. Arnavut böreğinin hamur bezeleri yağlandıktan sonra dinlenmeye bırakılıyor. Ardından pastanın kreması hazırlanıyor. Kremaya mı geçtin?
Evet, şimdi pastamızın kakaolu kremasını yapacağız.
Gelin hanım, dünkü pastacı gelinimizin pastasına annen iddiasız bir pasta dedi.
Doğru demiş.
Daha iddialı olması için ne yapmalıydı?
Yani daha şık bir pasta yapabilirdi bence diye düşünüyorum.
Dünkü kabaklı pasta böyle sanki kabaklı kek gibi bir pastaydı.
Doluyum. Yani şöyle gelinin hakkını yememek için hani üzülüyorum ama doluyum.
Peki senin pastanı beğenecekler mi?
Yani %90 beğenmeleri lazım.
Pastanın kreması için süte yumurta sarısı ve şeker ekleniyor.
Şimdi buna 3 yemek kaşığı nişasta koyuyoruz.
Nişasta ve un eklendikten sonra krema ocağa alınıp çırpılıyor. Dünkü gelinimiz 3 tane 6, bir tane de 8 puan aldı.
Yani fazla almış bence.
Ne?
8 fazla. 6-7 eyvallah olabilir de bence 8 fazla almış.
Sana da bugün 9 veriyorlarmış.
Öperim.
Öper misin?
Öperiz.
Bir kayınvalidemiz birinci olunca havuza girmişti.
Evet.
Hava soğuk.
Bilmem mi?
<laughs> Hava soğuk.
Biliyoruz tabii.
Gelin biraz abarttı, 8 istiyorum, 9 istiyorum. Ama o onun tercihi ama bizim gördüğümüz kadarıyla öyle bir yani 8-9 verilecek bir menü değildi.
Ben 8 verdim, beğendim. Zaten pasta ustasıydı sanırım kendisi. Pastasını da beğendiğim için verdim. 6 da iyi bir puandı, kötü bir puan değildi bence.
Hakkı 9, 8. Hiç beğenmeyen Seher Hanım'ımız tuttu 8 verdi. Çok beğenen Ayşe Hanım tuttu 6 verdi.
Kendine şov yapıyor aslında, en güzel puanları aldı yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.